Ben şunu söylüyordum, Manisa festivaller kenti olacak. Hep birlikte eğleneceğiz, hep birlikte şarkı söyleyip hep birlikte dans edeceğiz diyordum her zaman için.
Evet.
Ve Kurtuluş Haftası geçmiş dönemlerde de otuz Ağustos'umuz, sekiz Eylül'ümüz kutlanıyordu. Ama bu sadece merkezde ve belli başlı büyük ilçelerde yapılıyordu.
Evet, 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 evet.
Biz Kurtuluş Haftası olarak nitelendiriyorum ve otuz Ağustos'tan başlayıp on dört Eylül'e kadar süren süreçte on yedi ilçemizde biz bu konser etkinliklerimizi, çocuk etkinliklerimizi ve daha birçok etkinliklerin içinde yer alacağı bir Kurtuluş Haftası düzenleyeceğiz. Burada yazmıyor, size de hemen onun müjdesini vereyim.
Evet.
Yarın Manisa'ya MasterChef'i davet ettim.
Öyle mi?
MasterChef yarın Manisa'da programını çekecek ve Manisa'nın yerel lezzetleriyle üzümümüzü, zeytinimizi, zeytinyağımızı, gövecimizi kullanarak yemekler yapacaklar burada.
Nerede kuracaklar tezgahı?
Ee, şeyde e, Yunus Emre'nin yukarıdaki Yunus Park'ta.
Evet, ha, Yunus Park'ta.
Evet.
Orada zaten her şey hazır, değil mi?
Yunus Park'ta yarın MasterChef'le birlikte ben de orada olacağım.
Öyle mi?
Ve Manisa'nın tanıtımı, Manisa'nın ürünlerinin tanıtımı noktasında çok önemsiyorum ben bunu.
Bence de.
Kendilerini Manisa'ya davet ettim. Seve seve geliriz. Daha önce biz böyle bir davet almamıştık. Daha önce bir kere Akhisar'a gelmiştik dediler. Dedim ki sizi şehrimde misafir etmekten çok mutlu olacağım. Ve kendileri kırmadılar. Manisa'm artık her platformda, her yerde marka şehirler statüsüne kavuşacak.
Efendim Ferdi Zeyrek de bir marka oldu. Çünkü e, şeyleri ben çok fazla gezdiğim için biliyorum veya telefonda konuştuğum için biliyorum. Hiç ummadığım kişiler Ferdi Başkan ne yapıyor diye soruyorlar. Nerede biliyor musun? Doğudan, Karadeniz'den. Bu benim diyalog kurduğum insanlarla.
Sağ olsun.
Siz de bir marka oldunuz. Efendim e, şöyle bir gazete şey var. otuz Ağustos'ta Şehzadeler, Akhisar, Demirci, Turgutlu, Salihli iki Eylül'de galiba.
Evet.
üç Eylül'de tekrar Salihli, dört Eylül Selendi, Sarıgöl, dört Eylül Kula, dört Eylül Salihli tekrar, beş Eylül yine Salihli, beş Eylül Alaşehir, altı, beş Eylül yine Gölmarmara, altı Eylül Akhisar, altı Eylül Ahmetli, yedi Eylül Turgutlu, Saruhanlı, sekiz Eylül Şehzadeler, Fundarar.
Evet.
Değil mi sekiz Eylül'de?
Evet.
Bu sekiz Eylül'ün bir özelliğini anlatalım. Peki kim gelecek? Misafirimiz geliyor mu? Gelmiyor.
sekiz Eylül'de Genel Başkanım katılamıyor. otuz Ağustos'ta katılacak, o yüzden dolayı bir programda değişiklik olmaz.
Hı, buraya kal. Tamam. on bir Eylül'de Kırkağaç var. on iki Eylül'de Soma var. on iki Eylül'de Kırkağaç. Tekrar yirmi bir Eylül'de Köprübaşı var.
Evet.
Efendim bu sanatçılar da tam karşılarında yazıyor. Ee, bana göre çok muhteşem bir şey olmuş.
Yani biz artık kurtuluşu bir gün değil, Kurtuluş Haftası olarak ve hak eden on yedi ilçemizdeki bir buçuk milyon vatandaşımızla paylaşmak istedik. Yalnızca konserler ve sanatçılarla da sınırlı kalmayacak. Gündüz çocuklarımıza çocuk etkinlikleri olacak. Ondan sonra değişik organizasyonlar içerisinde hep birlikte eğleneceğiz orada.
Hmm.
Ve birçoğuna ben de katılmak çok istiyorum ve katılacağım. Orada vatandaşlarla birlikte dans etmeyi ben çok arzuluyorum.
Bence de.
E, hatta Fatma Turgut Manisa'ya geldiğinde Ben kendisiyle bir şarkıda düet yapmıştım.
Evet, biliyorum. Doğru.
Hatta altına yazılan yorumlar çok güzeldi. Güzel bir sesimiz yok tabii ki. Rahmetli babam gibi değil benim sesim.
E baban, baban çok farklı, evet, evet doğru.
Ee, altına bir yorum çok hoşuma gitti. Başkanım siz şarkı söylemeyi <laughs> yapmayın, başkanlık yapın diye çok güzel bir yorum vardı. Ama onlara eşlik etmek, vatandaşlarla birlikte aynı şarkıyı, aynı heyecanı paylaşmak beni çok mutlu ediyor.
Hayır hayır. Efendim şeyden söylemişler, sanatçı olursanız belediye başkanı kaybedersiniz, gelin biz sizi belediye başkanı olarak görmek istiyoruz diye yazmışlardı.
Olabilir.